Kıymetli öğrencilerim, bugün sizlerle inşallah litre ve mililitre arasındaki ilişki konusunu işleyeceğiz. 1 litre 1000 mililitredir. 1 litre eşittir 1000 mililitredir. 5 litre eşittir nokta nokta mililitredir. Çocuklar 5 litreyi mililitreye çevireceğiz. Onun için çocuklar 1 litre 1000 mililitre olduğundan dolayı çocuklar 5 ile çocuklar 1000'i çarpıyorum. 5 kere 1000 5000. Cevabımız 5000 mililitredir. Devam edelim inşallah çocuklar. 8000 mililitre eşittir nokta nokta litredir. Bu sefer çocuklar mililitreyi litreye çeviriyoruz çocuklar. Küçük birimi çocuklar büyük birime çevirirken çocuklar ne yapıyoruz? Bölme işlemi yapıyoruz. 8000'i çocuklar 1000'e bölüyoruz. Hemen bakın şu şekilde kısa yoldan bölme işlemimizi yapıyoruz çocuklar. 1, 2, 3 tane 0 buradan gitti. 1, 2, 3 tane 0 buradan gitti. Karşılıklı sıfırları götürdük. Sonuç çocuklar 8 litredir. Devam edelim inşallah çocuklar. 7 litre kaç mililitredir çocuklar? 7 ile 1000'i çarpıyorum. Çocuklar 7000 mililitredir. Yine çocuklar 65.000 mililitre nokta nokta litredir çocuklar. 65.000'i çocuklar 1000'e bölüyorum. Hemen buradan çocuklar 1000'in 3 tane sıfırı 1, 2, 3 tane sıfırını attım. Karşıdaki rakamımızın da çocuklar yine aynı şekilde 3 sıfırını yok ediyorum. 1, 2, 3 sıfırı gidiyor. Geriye kaç kalıyor çocuklar? 65 kalıyor. Cevap 65 litredir. Yine devam edelim inşallah çocuklar. 4 litre eşittir nokta nokta mililitredir. 4 ile çocuklar 1000'i çarpıyorum. 4000 mililitredir çocuklar. Yine <clears throat> 4000 mililitre nokta nokta litredir çocuklar. Mililitre litreye çeviriyorum. 4000'i çocuklar 1000'e bölüyorum. Hemen sıfırları götürüyorum. Bir oradan, bir oradan, bir oradan, bir oradan, bir oradan, bir oradan. Karşılıklı sıfırları götürdüm. Kaç kaldı çocuklar? 4 kaldı. Cevap 4 litredir. 25 litre eşittir nokta nokta mililitredir. Çocuklar 25 ile 1000'i çarpıyorum. 25.000 mililitredir cevabımız çocuklar. Yine 10 litre nokta nokta mililitredir çocuklar. Yine 10 ile çocuklar 1000'i çarpıyorum. Cevabımız çocuklar nedir? 10.000 mililitredir çocuklar. Yine devam edelim inşallah çocuklar.
48.000 mililitre eşittir nokta nokta litredir çocuklar. 48.000'i çocuklar 1000'e bölüyorum. 1, 2, 3, 0. 1, 2, 3, 0 götürdüm. Geriye kaç kaldı çocuklar? 48 kaldı. Cevap 48 litredir. Yine son alıştırmamız çocuklar. 13.000 mililitre eşittir nokta nokta litredir çocuklar. 13.000'i çocuklar 1000'e bölüyorum. Hemen sıfırları götürüyorum. 1000'deki 3 0 1 2 3 0'ı götürdüm. Diğer 13.000'deki 3 0 da götürüyorum. 1 2 3 0 da buradan gitti çocuklar. Kaç kaldı? 13 kaldı. Cevap 13'tür çocuklar. 13.000 mililitre eşittir 13 litredir. Kolay gelsin.